Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Teknosa'da müşteri hizmetleri telefon numarasına bu videomuzda beraber bakacağız. Hemen video içeriğimize başlayıp detaylı olarak aktarımı siz değerli takipçilerimize gerçekleştirelim. 0850 222 55 99 Teknosa müşteri hizmetleri numarasıdır. Pazartesi ve pazar günleri, yani haftanın 7 günü 9 ila 23 saatler arasında hizmet veriyor. WhatsApp destek hattı da bulunuyor. WhatsApp destek hattına Teknosa'nın resmi internet sitesindeki iletişim bölümünden erişim sağlayabilirsiniz. Yani çağrı merkezi numarasını aradığınızda tüm işlemleriniz sizler için halledilecektir. Sipariş hakimi, ürününüzün durumunu vesaire gibi tüm detaylara Teknosa müşteri hizmetleri üzerinden direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.